Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün yöresel lezzetler evimizdenin 3. bölümüyle karşınızdayım. Bizden istediğiniz gibi bugün sarma yapacağız. O zaman hadi fazla uzatmadan sarma yapımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi iç harcımızı hazırlamak için malzemelerimizi göstereceğim. Burada ilk öncelikle gördüğünüz gibi lahanalarımızı haşladık. Uçlarını kestik, yaptık yani. Şimdi malzemeleri göstereyim. Burada pirincimiz var. Annemle hazırladık malzemeleri. Pirinç, salça, toz biber, karabiber, bir de pul biber. Burada kuşbaşından biraz daha küçük doğranmış etimiz. Burada da soğanımız var. İlk önce şimdi yapalım. İlk önce etimizi bunun içine boşaltıyoruz. Şimdi soğanlarımızı koyuyoruz. İyice koyalım. Şimdi sanırım pirinci ekliyoruz. Şimdi baharatımızı mı, salçamızı ekliyoruz. Salça. Şimdi son olarak baharatlarımızı ekliyoruz. Evet arkadaşlar son olarak tuz, maydanoz ve sıvı yağ ekliyorum. O zaman ilk önce şöyle tuzumu koydum. Şimdi maydanozumu koyuyorum. İyice koyayım. Şimdi sıvı yağımı koyuyorum. Sıvı yağımı da koydum. Şimdi iç harcımız hazır yani bence. Evet arkadaşlar, son olarak karıştırmaya geldik. Şimdi ben bunu iyice karıştıracağım ve sonra da sarmaya geçeceğiz. O zaman sararken görüşürüz. Şimdi lahana yapraklarımızı sarma aşamasına geldik. Ben daha deminden beri deniyorum ve gayet de güzel sarıyorum. Böyle şak diye saramazsınız. Ben annemden öğrendim. Gördüğünüz gibi pardon. Yaprak sarmamızı alıyoruz. Yaprak yani lahana yaprağı sarmamızın. Gördüğünüz gibi burada uç goftisini böyle Parmağımızla güzelce eziyoruz. Ve goftisi bize bakacak şekilde bunu açıyoruz ve bir kaşık yardımıyla ya da istediğiniz gibi yapın. Şöyle iç alıyoruz birazcık. Tövbe estağfurullah. Gördüğünüz gibi yeterli kadar iç aldık. Yeter. Evet arkadaşlar, şimdi ise bunu böyle iki tane gördüğünüz gibi tarafından böyle yapıyoruz. Katlıyoruz üstüne doğru. Sonra böyle buraları şöyle yapa yapa sarıyoruz. İşte sarmamız. Tencereye koydum. Evet arkadaşlar, ben gerçekten çok güzel sarıyorum artık. Annemin öğrettiği, annem sayesinde çok güzel sarıyorum yani. Gördüğünüz gibi gene goftisini ezdim. Aynı şekilde koydum. Ya ben daha deminden beri çok iç koyuyormuşum. Onun için daha az almaya deniyorum şu anda. Oo, tam tutturdum değil mi anne? Biraz buraya doğru çekiyoruz. Evet, tam tutturdum ilk defa. Ve gene aynı şekilde katlıyoruz. Arkadaşlar ben gerçekten sarma sararken çok eğleniyorum. Biz annemle daha deminden beri zaten sardık. Bayağı bir tencereyi doldurduk. Zaten görüyorsunuz.
Tüm sarmaları sardık. Gördüğünüz gibi. Tadını gerçekten çok merak ediyorum. Oruçluyum bir de. Bir tek işlemleri kaldı. Onu da pişirme işlemi. Onu da yaptıktan sonra sarmalarımız yemeğe hazır. O zaman hadi gelin pişirmeye geçelim. Yağını koyacağız üstüne. Koyduk aslında ama pişerken de koymamız gerekiyormuş. Böyle bunu böyle serpiyoruz. Evet arkadaşlar, tuzumuzu serptik. Ve şimdi de yağımızı serpiyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi de bu tabağı bunun üstüne kapatacağım. Böyle ortaya ve içine kaynamış su dökeceğim. Arkadaşlar sarmalarımız pişti. Şimdi bunları iftar için tabağımıza koyup servis edeceğiz. Gördüğünüz gibi.
Ben beni sanmıştım o. Gel tamam. Merhabalar arkadaşlar. Roblox ne? Ha biliyorum, oynamıyorum. Çünkü tabletim kırıldı.
Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda zorla kaç saattir sardığımız sarmalarımız hazır. Şimdi o kadar uğraştıktan sonra sarmaların keyfini süreceğim. O zaman hadi şöyle bir yiyelim, ilk önce bir tek bakalım tadına. Şöyle ya. Arkadaşlar mükemmel olmuş. Bu tarifi mutlaka evinizde deneyin. Of abi çok güzel ya. Çok beğendim. Mükemmel. Bu tarifi kesinlikle evde deneyin arkadaşlar. Çünkü aşırı iyi olmuş ya. Yani kendi gene ellerimle sardığım sarma diye demiyorum. Çok güzel olmuş. Arkadaşlar sizler de bunu evinizde deneyebilirsiniz. Öyleyse bizden bugünlük bu kadar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen videomuzu beğendiyseniz, tarifi de beğendiyseniz videomuza like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya 40 like geliyor. O zaman hadi görüşmek üzere. Bay bay.